Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlayacağız. Arkadaşlar, Ragdoll Playground'da bazı kişiler belki bilmiyordur oyunu. Arkadaşlar, ben sürekli kafamdan arkadaşlar bir şeyler uyduruyorum filan. Onları gerçekten gerçekleştirmeye çalışacağız. Nasıl yani? Kerem vs Fyred, yani Kerem ben olacağım ve Fyred'la vs atacağım. İşte yani boş verin, hadi başlıyoruz siz. Çok anlatamayacağım. Arkadaşlar bu arada başlamadan söyleyeyim. Mavi olan Kerem, yeşil olan Fyred. Oh, şöyle yoluma devam edeyim ya. Ah, pardon kardeş, yoluma geçiyordum. Hayırdır sen? Kime karıştığını biliyor musun? Kardeş bilerek yapmadım. Geçiyorum hadi. Seninle görüşeceğiz. Benim adım Fyred'sa seni yok edeceğim. Selam, merhaba. Sen kimsin? Az önce de karşıma böyle bir kişi çıktı. Ben kimim biliyor musun? Kimsin? Onun arkadaşı. Niye geldin peki? <laughs> Ona karıştığın için geldim tabii ki. Ve ben ondan daha güçlüyüm. Benim adım Destromet. Gel kapışalım o zaman. Benle dövüşmek için geldiysen. Bence kapışmayalım derim. Bence de kapışmayalım. Hadi görüşürüz. Adamı öldürdük karışmayak diye ya. Buna kamera arkası mı yapsam? Karışmayak diye adamı öldürdük ya, neyse. Kamera arkaları da olacak. Herkes mi deli ya, anlamadım. Selam ya. Bir gidin arkadaş. Sen kimsin lan? Ben onların adamlarıyım sadece. He, sen o zaman kolay lokmasın. Ez şunu. Tamam, bunu öldürdük. Hey, ben polis. Ne yaptığının farkında mısın sen? Senin polis olduğundan nasıl inanacağım? Arkadakine çok benziyorsun. O zaman bizim dünyamıza ışınlan. Bu ne? Bu ne? Ne koydun? Bundan sonra bizim dünyamızdasın. Özel güçlerin olacak. Hayır, ben istemiyorum bunu. Artık çok geç.
Burası neresi lan? Farklı bir dünyaya ışınlandım. Ha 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 ha. Ben onların adamıyım. Seni de onlar gibi öldüreyim o zaman. Gel. Tamam. Sen de git. Eğer bize daha fazla karışırsan seni öldürebildin mi bakalım? Tamam ya. Ben Fyred. Beni zaten hatırlıyorsundur. Adamlarımı öldürmeyi bırak yoksa seni öldürürüm. Gel kapışalım o zaman. Seni kontrol edebilirim. Tamam mı? Bizi niye buraya ışınladınız lan? Ço. O kim? Onu öldürdüm. Çünkü o özel biri değil. Sen özel birisin Kerem. O zaman gel. <laughs> Beni öldürmek kolay sanıyorsun. Evet bak yere yapıştım. Arkandaki silaha bakar mısın bir? O ne? Bence bir dahakine aklını kullan Kerem. Of yeter ya. Bugün de karşıma... Ne oldu? Ben hangi dünyadayım? Benim ailem nerede ya? Bir dakika lan. O karşıdan gelen araba kim? İçinde güçlendirmeler var. Kerem, bu güçlendirmeleri senin için getirdik. Hemen bunları tak. Ben niye takıyorum? Ben gitmek istiyorum buradan. Takacak mısın yoksa bunu devam mı ettireyim? Tamam dur takacağım. Bu ne ya? Among Us karakteri gibi oldum. Çok saçma bunlar. Sus. Sen ne vuruyorsun lan? Kendini bir robotsun diye bir şey mi sanıyorsun? Oğlum, bana bu güçlendirmeyi vermeyecektin. O zaman sen bir yok ol derim. Bu kadar kolaymış be. O otobüs nerede? Ben sanırım kaçmalıyım. Hiçbir yere kaçmıyorsun. Gel buraya.
Hayır. Ah. Dur bakalım sen şöyle bir. Dur. Bana bu güçlendirmeyi neden verdiniz? Sizi öldürmem için mi? O zaman kafana gelen füzeleri al. Bana bu güçlendirmeyi verdiğiniz için çok pişman olacaksınız. O zaman kafana gelecek bombaya bak. Bu muydu? He, buysa tamam. <laughs> Hiçbir şey olmadı. O zaman ben buradan kaçarım. Şimdiki o füzenin tadını çıkar. Aha, kaçıp gitti. Sanki bir şey yapabilecek. O ne lan? Aa, ah. Sanırım yok oldum.